Herkes kırk yedinci sayfayı açtı mı bakalım? Hadi şimdi görselleri bir inceleyelim. Çocuklar sanırım şimdi de alışverişe nereye gidiyoruz? Manava gidiyoruz değil mi? Bakın başlıkta ne yazıyor? Manav Sami amca. Hmm, demek ki buradaki amcamızın ismi neymiş? Sami'ymiş. Sami amca neler satıyor? Bakın bakın fiyatlarına. Meyveler var, sebzeler var. Hepsi çok lezzetli görünüyor değil mi? Hadi beraber alışverişe başlayalım. Çocuklar önce kiraz alıyoruz. Kirazın fiyatını söyleyin bakalım bana. Kaç lira? sekiz lira değil mi? sekiz T L diye altına yazalım. Peki havuç? Havucun fiyatı ne kadar? İşte burada. Kaç T L diyor? dört T L diyor. Hemen buraya dört T L yazıyorum. Söyleyin bakalım şimdi. sekiz, dört daha kaç eder çocuklar? sekiz daha büyük bir sayı olduğu için onu aklımıza tutalım isterseniz. Üzerine dört sayalım. sekiz aklımda. dokuz, on, on bir, on iki. Bunların toplam fiyatı on iki Türk lirasıymış. O zaman demek ki ben on iki Türk lirasını oluşturacağım burada. on ikinin içerisinde bir tane on T L var değil mi? Hemen on T L'yi işaretledim. Onun üzerine kaç T L daha eklersem on iki olur çocuklar. Hadi ekleyerek bulalım. bir ekledim, on bir oldu. Bir tane daha ekledim, on iki oldu. Şu an on iki T L'yi oluşturduk çocuklar. Artık bu ürünleri alabiliriz. Devam edelim mi? Bakın burada minik bir domates var. Domatesin fiyatını söyleyin bana bakalım. Burada yazıyor. Kaç T L? beş T L. Hemen altına yazalım yine. Bakın burada da bir turp var. Turpun fiyatı da burada yazıyor. Kaç T L'ymiş? üç T L'ymiş. Hemen altına üç T L yazıyorum. Söyleyin bana bakalım. beş, üç daha kaç eder? beşin üzerine üç ekleyebildiniz mi? Sayalım mı ne dersiniz? beş aklımda. altı, yedi, sekiz. sekiz T L oluyormuş burası. Hadi o zaman hep beraber sekiz T L oluşturalım. sekiz T L'nin içinde yirmi yok, alamam. on yok, alamam. O zaman beşten başlayacağım. Önce bir tane beş T L aldım. Şimdi beşin üzerine eklemeye devam edelim. Üzerine bir lira ekleyeceğiz. beşin üzerine bir ekledim, altı oldu. bir lira daha ekledim, yedi oldu. bir lira daha ekledim, sekiz oldu. Çocuklar şu an sizlerle sekiz T L'yi oluşturduk. Artık bu ürünleri alabiliriz, öyle değil mi? Hadi devam edelim. Burada bakın bir mantar var. Peki mantarın fiyatı ne kadarmış? Burada yazıyor. on beş T L'ymiş değil mi? O zaman on beş T L'yi altına yazalım.
Yanında ne var? Armut var. Peki armut kaç T L çocuklar? Bakın burada on T L değil mi? Hemen on T L'yi de yazıyorum. Çocuklar on beş T L ile on T L'yi hadi toplayalım. İsterseniz on beşin üzerine on sayın. İsterseniz de şöyle düşünün. E, on T L demek aslında çocuklar on sayısı bir onluk demek değil mi? Ben bir onluğu buradaki bir onluğa verirsem burası iki onluk olur. Yani sayımız yirmi beş T L olur değil mi? Bu şekilde daha hızlı toplayabilirsiniz. Ama hayır öğretmenim ben parmaklarımla sayacağım diyorsanız on beş aklımda diyeceğim. Üzerine on sayacağım. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bu şekilde de bulabiliriz. Ama bu şekilde bulmak biraz daha zamanımızı alıyor değil mi? Hadi bakalım size hangisi kolay geliyorsa o şekilde hesaplamalarınızı yapın. yirmi beş T L'yi bulduğumuza göre artık burada paralarımızı ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz değil mi? yirmi beş diyorum çocuklar. Bakın yirmi beşin içinde demek ki bir tane yirmi T L var. Hemen yirmi T L'yi işaretledim. E yirminin üzerine kaç eklersem yirmi beş olur? beş eklersem değil mi? Direkt buradaki beş lirayı da aldım. Bakın yirmi beş oldu. Çok hızlı bir şekilde oluşturmuş olduk. Demek ki artık bu ürünleri alabiliriz. Şimdi ne yapalım? Alt tarafa geçelim. Çocuklar bakın burada brokoli var. Çok sağlıklı değil mi? Kimler brokoli seviyor söylesin bakalım. Ben çok severim. Peki brokolinin fiyatı ne kadar? Burada yazıyor. Kaç T L'ymiş? dokuz T L. Hemen dokuz T L'yi alta belirtiyorum. Yanında da muz var. Çocuklar muzu bulun bakalım. Muz kaç T L? İşte burada. Kaç T L yazıyor? on bir T L değil mi? Hemen on bir T L diye altına yazıyoruz. Söyleyin şimdi on bir ile dokuzu toplarsak kaç olur? Zihinden toplayanlar eminim hemen cevabı buldu. Ama ben cevabı söylemiyorum. Önce isterseniz üzerine sayma yöntemiyle beraber bulalım. on bir aklımda, üzerine kaç sayacağım? dokuz sayacağım. Hadi beraber sayalım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. on bir, dokuz daha yirmi edermiş çocuklar. E, buradaki yirmiyi hemen nasıl işaretlerim? E, tek bir para var. Buradaki kağıt para yirmi değil mi çocuklar? Direkt bunu işaretlerim ve yirmi T L derim. Ama isterseniz tek bir kağıt para yerine iki tane onluğu da işaretleyebilirsiniz. İki tane onu birleştirirsem çünkü ne yapar? yirmi yapar değil mi? Ya da çocuklar belki bazılarınız şöyle de yapmış olabilir. Öğretmenim ben bir tane onu işaretledim. İki tane de beşi işaretledim. Çünkü iki tane beşi birleştirirsem on olur. on ile onu toplarsam yirmi eder de demiş olabilirsiniz. Bunların hepsi doğru çocuklar. Hangisini tercih ettiyseniz o şekilde işaretlemelerinizi yapabilirsiniz. Hadi devam edelim.
Çocuklar bakın burada kivi var. Kivinin fiyatını söyler misiniz bana? Kaç lira? on iki lira değil mi? O zaman hemen altına on iki T L yazalım. Yanında da patlıcan var. Çocuklar peki patlıcan kaç lira söyleyin? Neredesin? İşte burada. Kaç T L'ymiş? altı T L. Hemen altı T L'yi yazdım. on iki ile altıyı toplayacağız şimdi. on iki daha büyük bir sayı olduğu için on iki aklımda diyorum. Üzerine altı sayıyorum. Hadi sayalım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on iki ile altıyı toplayınca on sekiz ediyormuş. Şimdi on sekiz lirayı buradan oluşturalım beraber. on sekiz T L'nin içinde bir tane on lira var. Hemen on lirayı işaretledim. Bir tane de beş lira var değil mi? Çünkü on beş daha on beş eder. Hala on sekiz için para eklemem gerekiyor. on beşin üzerine eklemeye devam edelim. bir lira daha ekledim on altı. bir lira daha ekledim on yedi. bir lira daha ekledim on sekiz oldu. Artık on sekiz lirayı oluşturduğuma göre buradaki ürünleri alabilirim çocuklar. Devam edelim mi? Bakın burada kabak var, bal kabağı. Peki kabağın fiyatı nerede yazıyor acaba? Hadi bulalım. İşte burada yazıyormuş. Kaç liraymış? on lira. Hemen on T L diye altına belirtelim. Yanında ne var? Karpuz var. Karpuz kaç T L çocuklar? Bakın burada yazıyor. Kaç T L'ymiş? iki T L. iki T L'yi de buraya yazalım. E bunu toplaması çok kolay. on, iki daha on iki eder değil mi? O zaman hemen paramızı oluşturalım. Bakın bir tane on T L var zaten. Hemen on T L'yi işaretledim. Bir de ne yapacağım? Üzerine iki T L ekleyeceğim. bir, iki. Bakın on, on bir, on iki oldu. Artık bu ürünleri ne yapabilirim? Alabilirim. Devam edelim mi? Bakın burada ne var çocuklar? Pırasa var. Pırasa kaç T L'ymiş? bir T L. O zaman hemen bir T L'yi yazalım. Yanında da mısır var. Mısır kaç T L? on üç T L. on üç T L'yi de yazalım. E on üçe bir eklersek kaç olur çocuklar? on dört olur, öyle değil mi? Yani bizim bunları alabilmemiz için on dört liraya ihtiyacımız var. on dördün içinde bir tane on lira olduğu için hemen on lirayı işaretliyorum. Ve ona kaç eklersem on dört olur. Onun üzerine sayalım. bir ekledim on bir. Bir tane daha ekledim on iki. Bir tane daha ekledim on üç. bir lira daha ekledim on dört oldu. Şu an on dördü oluşturabildik sizlerle. Artık bu ürünleri manavda satın alabiliriz değil mi? Hadi devam edelim. Bakın burada çilek var. Çilek kaç T L? İşte burada yazıyor. yedi T L'ymiş. Hemen yedi T L diye belirtelim. Yanında da üzüm var. Çocuklar üzüm kaç T L? Bakın üzüm de burada. Üzüm kaç T L'ymiş? on dört T L. Hemen onun altına da on dört T L diyelim.
Şimdi ne yapacağız? on dört ile yediyi toplayacağız. Hangisi daha büyük bir sayı? on dört daha büyük bir sayı. O zaman on dördün üzerine ne yapalım? yedi sayalım. Hazır mısınız? on dört aklımda. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. on dört ile yediyi topladığımızda yirmi bir lira ediyormuş çocuklar. E, yirmi bir liranın içerisinde bir tane yirmi T L var. Hemen yirmi T L'yi işaretledim. E, yirminin üzerine kaç eklersen yirmi bir olur? Söyle bakalım. E, bir lira değil mi? yirmi, bir daha yirmi bir. Şu an yirmi bir T L'yi oluşturduk mu sizlerle çocuklar? Evet, ama dediğim gibi illa yirmi ve biri bu şekilde işaretlemek zorunda değilsin. İstersen iki tane onluğu birleştirip yirmi lira dersin. Tekrar üzerine bir lira ekleyip yirmi bir diyebilirsin. Ya da bir tane onluk, iki tane beşliği seçip beş, beş daha on, on daha yirmi, bir tane de bir lira işaretleyip yirmi bir diyebilirsin. Çocuklar bu şekilde farklı farklı oluşturabilirsiniz. Yeter ki doğru ne yapacağız? Doğru fiyatı oluşturmayı başaracağız. Doğru ücreti oluşturmayı başaracağız. Ama bu sizin tercihinize bağlı tamamen. Şimdi ne yapalım çocuklar? Bir sonraki etkinlik için hazırlanalım. Şu an alışverişimiz sona erdi. Bu etkinliği başarılı bir şekilde tamamladınız çocuklar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum sizleri. Videomuzu beğenmediyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayınız çocuklar. Hala abone olmayanlar varsa lütfen abone olunuz kanalımıza. Bir sonraki derste görüşmek üzere.